I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar yeniden selamlar. Bugün Eudora oynayacağız. Bunun kardeşinin videosunu çekmiştik geçenlerde, Aurora'nın videosu. Kendisini bir türlü çekemedik, nasip olmadı diyebilirim. Birkaç arkadaş istiyordu. Bu aralar istek değerlendirmeye başladım ya. Bende bir gelişme var. Bir şeyler var. Şuradan zarif taşı bir önerelim. Karşı takıma Natalya çektiler. Yani metada değil ama bizim için çok büyük bir sıkıntı Natalya. Gelip şipşak takır tukur kesebiliyor bizi. Bakalım elimizden geleni yapacağız. Bu kahramanın adı tek atan arkadaşlar. Eudora değil. Bu tek atıyor. Tek atan koydum ben bunun ismini. Kostüm de güzelmiş bu arada. Renklendirilmişiyle birlikte hoş duruyor. İyi iyi. Onun bana vurduğundan biraz daha fazlasını vurdum ona. Tank mı yapacak o? Tank yapmayacak. Mid'den başlamış, anladım. Ben sağdan soldan Tigreal çıkar diye açılmadım bilerek lane'de. Bak o Akdeniz'i bizim almamız gerekiyor baboşçum. Tamam aldık, sıkıntı yok. Bilerek ben aldım ya. Bana sorunu yaşamayayım. Şimdi benim görevim bu maç. Maçı domine edebilmek, taşıyabilmek. Elimden geleni yapacağım. Şöyle yukarıya doğru bir korkutma gengi atacağım. Bakalım Nepu kardeşe ne kadar fayda sağlayabileceğiz. Çok güzel. Bunu beraber alalım. Aynen güzel. Yani böyle beklenmedik gankler atarsanız arkadaşlar rakip de şaşırır ne olduğunu. Benden hiç bir gank beklemiyordu mesela. Erken safhada güzel bir gank attım. Çık kankam. Hem Lapu'yu kurtarmış olduk. Hem de bir kill aldık hanemize. Tertemiz. Aşağıda Hayabusa'nın canı %60. Bir ihtimal tekleyebilme şansım var. O ihtimali değerlendirebilirim. Çok güzel. Bu arada keseriz. Aynen oğlum. Solo girdim yani. Solo girdiğiniz zaman maçı kazanabilmek istiyorsanız takım size değil sizin takıma ayak uydurmanız gerekiyor. Çünkü genelde size asla uyum sağlamazlar. Yani bunu yapmıyorlar. Emin olun bunu yapmıyorlar. Kendi oyunlarını oynuyorlar. Uyum sağlamadıkları için sizin uyum sağlamanız gerekiyor. Yani köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyeceksiniz meselesini. Şu eğer bir yaklaşırsa tek yiyecek bu arada.
Fazla da lane'de açılmak istemiyorum. Natalya var karşıda. Yani beklenmedik şekilde gelip beni kesebilir.
Let's see who has the last laugh.
Ben de kalsaydı daha güzel olurdu da neyse, sağlık olsun. Bizim Roger'ımız Turtle'lara niye oynamıyor? Öndeyiz aslında. Hayabusa'nın sesini kasamadım. Görüşünü de alamıyorum.
Let's see who has the last laugh.
Şurada görünmez oldu. Şurada. Kardeşim map miyim neyim ya? Map miyim kardeşim? Güzel ya, tahmin ettim. Şurada görünmez oluyorsa buraya gelebilme ihtimali vardır diye düşündüm. Yani dümdüz buradan yürümez diye düşündüm. Ben kendim olsam öyle yapardım. O yoldan ilerlediğim zaman başarılı oldu. Şu Ekrem abi bir <laughs> keselim ya. Ekrem abi geliyorum. Geliyorum, bekle beni.
The more your fear grows,
Sen onu tuttun ama ben Tigreal'dan bir tık korkuyorum desem. Küser misin? Küsmezsin bence. Layla güzel hasar bırakmıştır.
and you will soon
Ben shutdown vermeyi sevmiyorum arkadaşlar. Takımı bir şekilde öne geçirdiysem ve shutdown verilecek bir kill'e sahipsem asla shutdown vermemeye çalışırım. Garantiye oynamaya başlarım. Shutdown çünkü adamın öne geçmesi için bir... Ha, ayva yedik. Anladım hocam. Tigreal ultisini saklamış mı ya cidden? Neyse, aşağıya daha fazla gitmeyeceğim. Ben gideyim üste doğru oynayayım. Ya bizim çocuk niye turtle almıyor? Baboş. Girişi turtle'a ya. Ben ne zaman baksam bu çocuk alt lane'de ya red kesiyor ya aşağı gidiyor. Git şu turtle'a, turtle'a. Bak buraya. Orada turtle diye bir şey koymuşlar oyun.
The more your fear grows,
Ayvayı yedik moruk. Taşıyacağız bir şekilde ama tilt olacağız galiba biraz. Gördüm Nata'yı.
give life to magic, not magic to life.
Tigreal. Kanka şuna saldırsana.
I know who
Üstüme atlarsa sıkıntı yaşarız. Bak. Tuttum onu da. İyi iyi güzel. Ha. <laughs> Gel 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 gel. Turtle kardeşim, turtle. 6 dakika oldu bak. Job'umuz bitti. Kader saatini hemen büyütelim. Yukarıya aslında bir camp atabilirim. Natalya gelecek oraya. Job'um da bitmişken tek yer diye düşünüyorum ben.
The more your fear, the smaller.
Ekrem abi. Güzel. Ya bu çocuk sürekli benim peşimde ya. Bana sıkıntı çıkartacak gibi duruyor sürekli.
See who has the last laugh.
Onu stunlayabilirim. Bekle. Ama geliyorlar.
Like to have
Ya bu Tigreal tam yamyam çıktı ya. Adam her yerde buluyor yani beni, bir şekilde beni ultilemeyi başarıyor. Helal vallahi, ne diyeyim. Yapması gerekeni yapıyor. Ani hasar vurduğum için bana ya da Roger'a oynaması lazım zaten.
to magic.
Bana oynamayı tercih ediyor. Natalya da öyle. Yani doğru olanı yapıyorlar. Elimden bir şey gelmiyor benim de öyle durumlarda.
Would you like to have a
Bu arada arkadaşlar sesim değişmiş olabilir. Aslında seste bir değişiklik yok. Yani ses aynı ses ama sadece mikrofon değiştiği için herhalde farklı türden alışık olmadığınız şekilde geliyordur.
Not magic.
Belki de daha net geliyordur. Daha gür geliyordur. Buna bir şey söyleyemem çünkü güzel bir mikrofon sanırsam bu. Yani çok bir bilgim yok aldığım şey hakkında ama iyi bir şeye benziyor. Saçma bir fight yeri geliyorlar. Neden? Yani geldim ben de buraya saçma saçma. Satmak istemedim size ama niye? Adamların base'ine yakın kulede niye oynuyoruz ki biz kule altına? Ben de şu huyumdan vazgeçemiyorum. Adam satmayı sevmiyorum. Gittim oraya girdim. Yani onların yaptığı eşeklik benimki iki kat eşeklik. O hatayı gördüğüm gibi <laughs> hatanın peşinden ben de gidiyorum yani. Hani bir laf vardır, arkadaşın camdan atlasa sen de atlayacak mı diye. Atlıyorum ben işte.
To magic. Not magic.
Şunu da önerelim. Yani benim rahat oynayabileceğim pikler yok çünkü karşıda. Hepsi bana fokuslayabilecek pikler. Çıkamıyorum sağa.
And
Şunu alayım. Hız versin bari. Onda bak fiske falan vardır.
The more your fear grows,
Çık geri de. Şunu Natalya'yı bir kessem. Şöyle bir oh çekeceğim ama. Neredesin? Aha. Öldü, güzel.
and you will soon.
Tek atıyor ya gerçekten. Eudora'nın hasarı çok yüksek.
The smaller you
Geliyor, fiskeleyecek bize. Şöyle bir Hayabusa'yı kıstırsam bir yerde.
and you will soon.
Kıstırırım aslında. Buralardan bir yerlerden geçer o. Change olur, Hayabusa olur. Kırılgan birini direkt tekleyebilirim.
Would you like to have a drink with me?
Tamam, öldü, güzel. Fiskeleyebilir, dikkat. Çık bence geri. O change devam edebilir. Şurada beklersem
Has the last laugh.
güzel olur diye düşünüyorum şu an. Ultimi bekleyeceğim. Erken acele etmeyeceğim.
Team destroyed a turret.
Elim şu an hazırda. W'ye hazır bir şekilde bekliyorum bak. Natalya gelir diye.
I know who I am, and you will soon as well.
Yalnız Natalya'ya bayağı bir vurdum. Şu bir çıktı. Şu da bir çıktı. Yok mu? Yok mu? <laughs> Yok mu bir Eudora'yla da vahşimiz? Hadi bakayım. Var mı? Yok.
Would you like to have a drink with me?
Onu ben alayım ya. O benim ilacım, benim mazotum o.
Grows, the smaller you,
Geliyor, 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 geliyor. Fena geliyordu, geri döndü galiba. Şuradan biz şunu bir çekelim. İşimiz garanti olsun. Adalet de var zaten, şu an tek atarız. Bir tane kutsal kristal çekeriz en son.
and you will soon.
Ondan sonra deme keyfimize. Ama şu kar sopasını bir çekmemiz lazım. Aha. Buradan geçer o tırtıl.
Would you like to have a drink with me?
Geçer geçer. E baboş geçme oradan. <laughs>
Not magic to me.
Ya Tigreal sen niye böyle yamyam gibi oynuyorsun? Çok vurdum oraya. Ölür ki.
I know who I am, and you will soon.
Tam bu da yattı aşağı. Kim yaşıyor? Natalya yaşıyor. Üstümde Lolita'nın kalkanı var. Buraya oynar o tırtıl ya. Canları az ya bizimkilerin. Elim tetikte olsun bari. Bakalım gelecekler mi? Natalya orayı kıstırıyor. Lapı keser bence orayı. Kesemedi.
Would you like to have
Ya üf. Bıktım ama senden. Seni keserim ben de. Tamam, sıkıntı yok. Kar sopası bastım bir anda. Öldürürsem öldürürsem. Hop hadi bakayım. <laughs> Kar sopası aldım bastım. Giderken de Natalya'yı da götürdüm. Bunlar hep taktik ya. Taktik moruk bunlar. Öldü mü o da güzel. Lord'u tutuyorlar. Change tutar Lord'u. Onlar oyalayana kadar zaten diğerleri doğar. Biz ne alabiliriz? Kutsal kristal gider. İyi durumdayız ya. Bildiğin tek atıyoruz. İnşallah bu maçı kaybetmem.
I know who I am, and you will soon know as well.
Ne çıkmış Change? Kitap çıkmış, akıllı asa çıkmış, esaret çıkmış, kutsal kristal çıkmış. Herhalde şu an adalet çıkıyor. Yani mantıklı bir build. Sürekli ultisiyle rahatsız etmeye oynuyor.
Would you like to have a drink?
Hem tek atacak bir build. Şeyi var mı? Değnek almamış. Yani öyle ahım şahım bir slow atamayacak.
Not magic to life.
Vallahi kankam adaletim var. <laughs> Acımam yani <laughs> önde oynarsan. Şuralardan Natalya olabilir.
Give life to
Nasıl biliyorum ama? Nasıl biliyorum? Biliyorum da nasıl üstüne gidiyorum?
my magic is.
Bence şey oldu. Ben ona skill'i tutturdum. Oradaydı. Sonra direkt ulti bastı, bir daha görünmez oldu. Neyse. Çok vuruyor. Bir kar sopası olsaydı orada.
Bence çıkın, ben siz fight yapmayın. İnşallah çıkarsınız oradan, ölmezsiniz. Baboş çıkın çıkın bak çıkın. Lolita güzel oynadı da bizimkiler yatışlardasınız.
Has the last.
Failledi biraz. Çıkmanız lazım. Sen bari çık yavru. Oğlum niye herkes satıyor ben anlamadım ki. Silvana'yı gördün mü? Görünmez bir şekilde üstüme üstüme geliyor. O oyalasın oyalayabildiği kadar. Ben de oyun tutayım bari.
Give life to magic, not matter.
Abi ben varken böyle canavar gibi oynamazsınız. Böyle girmezsiniz o fight'lara. Ben ölürüm. İnadına böyle girersiniz ya.
The smaller you become.
Şunun direkt vursam ölümsüzlüğünü alsam. Roger doğdu. Layla da doğuyor.
Not matter. The more your fear grows,
Lolita bir anda girsene şuna. Oh! Çok vurdu. Ne yaptı bu böyle?
give life to magic.
Helal lan. Helal lan. Vur vur kafasına kafasına vur. Change çok vuruyor.
Let's see who has the last laugh.
Yetişebilirsem insan ol, insan ol. Ya agacım bak girme, sakın girme. Gel geri kanka, devam etmesene. Ya sen oğlum Battal Gazi mi sanıyorsunuz kendinizi? Polat Alemdar mı sanıyorsunuz? Ölümsüz mü sanıyorsunuz? Çıksana geri. Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Lord alıyorlar değil mi?
Would you like to have a word with me?
Baboşçum bak. Geri çıkın. Orada senin işin yok. Geri gel.
The
Geri gel. Bak base'de Allah'ım sabır yarabbim. Geri gelsene. Geri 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 geri.
Let's see who has the last.
Anlamıyorlar moruk. Bunlar akıl etmiyor. Bak tilt oldum bir an. SS veriyorum sana geri diye. Aa.
Tigreal bir anda gelmesin. Ulti fiske falan yapar. Bak yapacak zaten, belli ediyor. Gene kim girdi? Lapı girecek. Kim girecek başka? Bir anda fiskelesem o... Şu an birini direkt tekleyebilirim ama ölmek istemiyorum. Ben ölürsem oyun bitecek. Takımın sağı solu hiç belli değil. Arkadaşlar orayı kesiyorsanız bak bitiririz bu maçı. Heh, heh, heh. Vur. Vur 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 vur. Midi iteyim ben de.
Give life to magic, not magic to life.
Şuradan geçer misin sen?
I know who I am, and you
Şuradan şöyle bir geçsen ne olur ki? Keşke başka bir şey isteseymişim ya. Maçı kazanmak falan isteseymişim keşke. Aferin kankam. Maviye vurmaya devam et. Adam orada satıyor. Helal oğlum. Oyuncu. Oğlum. Yırttım kendimi şu maçı kazandırayım diye sen mavi mi kesiyorsun ya? Ya ben zaten öleceğim. Beni kurtaramazsın. Beni geçtim. Adam önde. Kaçma skillini kullanmış. E bir fokus at. Zahmet olmazsa keselim hani. Çıkın beni bekleyin. Şimdi bana ne çok vuruyor? Change vuruyor. Hepsi vuruyor. Onlara hiç tank kasma fikri çıksın aklımdan. Hiçbir şey yapamam. Ama bir ölümsüzlük almadım mı? Tigreal bir toplayacak şimdi orayı. Change de bir ultileyecek. Doğa bastı. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Doğa bastı. Tigreal'a doğa bastı Layla. Ya Allah diyorum. Yargı moda geçiyorum. Bu maçı başka şekilde taşıyamayacağız. Sevgili takım arkadaşları. Lord lütfen.
not magic to life.
Biter de Lord'u da alırız. Fokus atsak oradan da biter. Ben şu Ninja'yı bir kesip geleyim, bekle. O buralardan geçer. Geçer geçer, her türlü geçer. Onda o deli cesareti var, bekle. Buralarda değil. Change'i keseyim Lord öncesi.
Let's see who Has the last laugh.
Birazcık önde görürsem kıtlarım onu. Gel gel Lord'a gel. Gel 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 gel. Gel kardeşim, Lord'a gel. Adamsın, pençen de hazır bak. Süper adamsın sen. Çocuk adam, gir şuna. Natalya'da yokken birazcık rahattayken şunu alalım. Ben şimdi arkaya sızıyorum.
Give life,
Şurada Change'i düşürmeye çalışıyorum.
not magic.
Change eğer şuradaysan tam da ölümsüzlük bir gitti. Fokusla baboş. Kendisi de gidecek. Fokusla. Vur kafasına, vur onun. Ultin yok mu? Ben niye böyle bir şey yaptım? Natalya bana saldıracak sandım. Tamam, öldü. Çok geriliyorum şu an. Şunu bir 20 kile tamamlasaydık bebe boşlar.
Let's see who has the last.
Ya bu... <sighs> Sakin. Sakin, bu patladı, bu patladı. Bunu ver bize. Onu bekleyene kadar.
Grows, the smaller.
Tigreal'da fiske var. O adam ulti fiske yapar. İyi ki de almışım var ya ölümsüzlüğü. Rica etsem kuleye fokus atar mıyız? Teşekkürler. Oh be, bitti. Vallahi kaybedeceğim sandım maçı ya. Yemin ediyorum kaybedeceğim sandım maçı. Oh. Ne yaptık ettik, bir şeyler yaptık be. 25-11. Nice hocam. Hasar olarak da takımdaki en çok hasarı biz atmışız. %30 hasar. Fight oranımız neredeyse tüm fight'ta en çok katılımı sağlayan, takıma en çok katkı sağlayan kişi biziz. %78 fight oranı ile birlikte. Güzeldi. Güzel bir maçtı. Aksiyonlu bir maçtı. Birazcık tilt olduk ama olur o kadar, yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.